Arkadaşlar herkese merhabalar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Umarım hepinizin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Şu anda Kaş'tayım. E, biliyorsunuz eşimle birlikte bir iki günlüğüne tatile çıktım ama tabii sizleri de videosuz bırakmamak için şimdi e, tekrar video çekmeye karar verdim. E, şu anda Durup Duru Otel'deyim. Burası benim e, canım arkadaşım Yelda'nın oteli. Kaş'ta onun otelinde kalıyoruz tabii buraya geldiğimizde. Üniversiteden arkadaşlarımla burada buluştuk arkadaşlar. Birkaç gün buradayız. Bu arada Yelda ile sizi tanıştırmak istiyorum. Oteli de birazcık e, göstereceğim size. Yelda burada. Yelda burada yanımda. Hemen onu da alayım.
Merhaba.
Merhaba Yelda.
Merhabalar. Merhabalar.
<laughs> Yelda'cığım, şimdi ben Yelda ile konuştum.
<chuckles>
E, Tarot Ruhu ailesi de buraya gelmek isterse, çünkü e, Kaş'ın tam merkezinde ve bahçesi olan tek otel burası.
Hı hı.
Her yere yürüme mesafesinde, beachlere, e, her yere yürüyerek gidebiliyorsunuz.
Gidebiliyorsunuz, evet.
Yelda birazcık bahsedecek şimdi.
Arkadaşlar çok, eee, çok mutluyum bir kere. Tunaycığımı gördüm. Eee, burada bir düğün organizasyonu yapıyoruz otelimizde. Hem de bizim ta üniversiteden en yakın arkadaşlarımızdan biri. Bu vesileyle bir araya geldik ve hani muhteşem bir zaman geçiriyoruz. Eee, Tunaycığım da gelmişken hem burada, eee, kolektifle güzel bir paylaşım yapmak istiyorum. Eee, gelsin herkes burada senin bu güzel yerini görsün dedi. Eee, siz gelebilirsiniz diye de size özel ekstra yüzde on bir indirim yapıyoruz. Bunu da buradan size söylemiş olalım. Eee, hepinizi bekliyorum. İnşallah burada tanışıp böyle birbirimize sarılma fırsatı bulabiliriz.
Yelda benim canım arkadaşım. yirmi iki yıllık arkadaşım.
yirmi iki, tam olarak yirmi iki yıl, evet doğru.
Birlikte çok zaman geçirdik. Ee, işte kader onu da bir şekilde Kaş'a attı ve buraya yerleşti.
Buralara. <chuckles>
Burada çok güzel bir e, işletmesi var. E, birazdan sizlerle paylaşacağım. Yelda'ya da size e, Yapacağı indirim için tekrardan çok ama çok teşekkür ediyorum. Siz, sizler de buraya gelirseniz mutlaka ona ulaşın.
Canım benim. <laughs>
Alta linkini bırakacağım. Bakarsınız arkadaşlar. Şimdi hep birlikte o zaman açılıma geçeceğiz biz Yelda'cığım. Teşekkür ediyoruz sana.
Ben teşekkür ediyorum. Bekliyorum hepinizi. Bay bay.
Hadi görüşürüz. Şimdi arkadaşlar hemen bir quick reading yapalım. Aklınızdaki kişiler sizinle ilgili ne düşünüyorlar, ne hissediyorlar, ne yapmayı planlıyorlar ve e, şöyle bir genel enerjisine bakalım. Hadi buyurun açılıma geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi e, size böyle mandalina ağaçlarının altından merhaba diyorum. E, böyle çekmek istedim videoyu. Bakalım aklınızdaki kişiler hangi enerjilerde, öncelikle bunları öğrenmeye niyet ediyorum. Şu kartlarımı bir alayım bakalım. Üç tane kart isteyeceğim. Birinci kartım, ikinci kartım, üçüncü kartım. Gözlüklerimi taktım çünkü güneş var arkadaşlar. Hafif de esiyor, güzel böyle. Nazar ve yıldız düşüklüğü, yalnız kalma ihtiyacı, kafa karışıklığı çıktı. Şimdi aklınızdaki kişilerin şu anda güçsüz olduğu bir süreç, kendilerini yalnız hissettikleri bir süreç, kafalarının çok karışık olduğu sanki bir süreç ve burada nazara gelme e, gibi bir durum var ya da yıldızının düşmesi gibi bir durum var. Kendilerini böyle hissediyor olabilirler. Yani gerçekten acaba ben nazara mı geliyorum? E, niye şans da bana gülmüyor? E, kafaları sanki belki sizinle ilgili, belki kendi hayatlarıyla ilgili, işleriyle ilgili çok karışmış bir dönemden geçiyor olabilirler. O yüzden de böyle insanlarla iletişimsiz, kendini kendi yalnızlığına çekmiş birinden aslında bahsediyor gibiyiz bugünkü enerjilerde. Peki, devam bakalım. Peki aklınızdaki kişiler sizinle ilgili ne düşünüyorlar? Bir de onu soralım. Böyle e, size baka baka açılım yapıyorum ama umarım e, sizler de bundan memnun kalırsınız. Yani burada, buradaki atmosferi sizinle gerçekten paylaşmak istedim. Çünkü çok keyifli, çok güzel, çok böyle öz, her şey çok doğal. O yüzden bunu kaçırmamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yani Kaş'a gelirseniz mutlaka en azından burada bir yemek yemek için, bir kahve içmek için durup duruya uğrayın. Durup duru burada durup duru dermişim. <laughs> Evet, özdeğer sizinle ilgili düşüncelerinde ne var? Serbest bırakmak, kartalın kavuşmak.
Yani sizi çok kendi özdeğerinizde görüyor olabilirler. Yani böyle kendinize eğer e, bir kere kendinize değerli hissettirebiliyorsanız, bunu siz kendiniz hissedebiliyorsanız, ben değerliyim, ben kıymetliyim diyorsanız bu enerjiyi ona yayıyorsunuz demek ki. O yüzden sizi çok değerli gördüklerini görüyorum. Yani onlar için çok özdeğerinde, çok kendini bilen, e, çok böyle şahsına münhasır bir enerji yayıyor olabilirsiniz. Ve artık dilekleri var sanki sizlerle ilgili. Bir takım dilekler, bir takım niyetler. Burada dilek fenerini e, serbest bırakmak isteyen birisi var. Yani bu dilek de muhtemelen kavuşmakla alakalı. Yani sizinle kavuşmayla ilgili bir dileği olan birisinden bahsediyoruz. Sizi çok özdeğerinizde buluyor ama e, biraz yalnız kalmaya ihtiyacı var. Çünkü siz o kadar özdeğerinizdesiniz ki bu durum onun kafasını karıştırıyor gibi de bir mesele var burada. Hani belki size nazar değdiğini de düşünüyor olabilir. Hani biz kavuşacaktık ama nazar değdi bize diyor da olabilir aklınızdaki kişi. Peki size karşı duygularını soracağım. Bakalım e, bunu da konuşturma kartlarından alacağım. Eril enerjiler için eril enerji kartlarını, dişil enerjiler için dişil enerji kartlarını alacağım. Bakalım ne diyeceksiniz. Kartlar karışıyor. Öncelikle dişil enerji bakalım ne diyecek. Karşılıklı birbirinize duygularınız. Üç kart istedim. Peki eril enerjiye de bakalım. Dişil enerji kartları kalmış yine burada arkadaşlar. O yüzden beş kart aldım. Eril enerjiden de beş kart alacağım. Duyguları beş kartla e, okuyacağız. Evet. Şimdi eril enerji ne diyormuş bir bakalım. Sonra nasıl oldu bilmem, bir an infilak oldu. İçeride bastırdığım her şey ayyuka çıkıverdi diyor. Demek ki uzun zamandır içinde bastırmış olduğu bir takım duygular var sizinle ilgili. Ama nasıl olduğunu bilmediği bir anda bunlar Allah Allah <laughs> dediği bir noktaya getirmiş onu. Hadi ya ben bayağı duygum var yani benim dediği bir şey var sanki burada. Her şey tamam lakin bu yara tam kapanmıyor diyor eril enerji. Yani eril enerjinin sizinle ilgili sanki bir yarası var ve bu yara açığa çıkmış. E, bu noktada da duygularının olduğunu fark etmiş bir eril enerjiden bahsediyoruz. Sen sende değilsin, bende olduğun kadar dedi.
Yani tamam, sen belki öz değerindesin, çok değerlisin, çok kıymetlisin ama bende olduğun kadar değilsin. O kadar değerlisin diyen bir eril enerji var arkadaşlar. Çok güzel. Hayır, yalan ya da e, yanlış değil, fevkalade zamansız. Yani bu geçmişi de anlatıyor olabilir, gündemi de anlatıyor olabilir. Aranızdaki mevzu zamansız olabilir. Ama yalan değil diyor, yanlış da değil diyor. Yani bu arada aramızda olan şey gerçek ve bence doğru ama zamansız bir şeyin içindeyiz dediği bir, bir şey var ve bir çare haldeyim fakat seni pek enterese etmiyor galiba dedi. Burada özlerinde olan birisi var. E, muhtemelen bu dişil enerji, daha çoğunlukla beni izlediğiniz için ve sen pek benimle ilgilenmiyorsun, ben çok çaresizim, çok yalnızım, e, kafam çok karışık, e, yaralarım var. Bu yaralar sana olan duygularımı açığa çıkarıyor. Aramızda her ne olduysa zamansızdı ya da zamansız ama sen bende olduğun kadar e, sen de değilsin diyor. Peki güzel, o kadar da e, güzel yani. Dişil enerji ne diyor? Dişil enerji de diyor ki velhasıl hep aynı çıkmazlara düşmek var sonunda. Yani bir çıkmaza girdi artık bu diyor. Artık ben kitabımı okuyorum. Kendimce işte e, kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Kendimi toparlamaya çalışıyorum. E, dön dolaş aynı noktadayız dediği bir şey var. Sen adeta bana savaş açtın, söylesene daha kaç bıçak darbesi kalbime. Dişil enerjinin canı acıyor arkadaşlar. Yani buradaki dişil enerji özdeğerine kolay gelmemiş gibi. Sanki eril enerjiler savaş açmış. Ee, bir ego savaşı olabilir bu. Bir narsist bir enerji olabilir. Artık durumunuz her neyse. Burada e, ilişkiye tutunmamıştır. Hani ilişkiyle ilgilenmemiştir. Bu bile olabilir. E, sen adeta bana savaş aç, açtın ve benim canım acıyor. Sen hala benim canımı mı yakacaksın diyor. E, eril enerji diyor ki her şey tamam lakin bu yara tam kapanmıyor. Onun da yarası var. Yani her iki tarafta acı çekmiş aslında bu ilişkide. Ha, dişil enerji çok sevmiş. Koyu kırmızı aşk. Bizim oralarda benim gibi sevenlere sevdası koyu kırmızı derler. Apaçık koyu kırmızı bir aşk ile sevdim seni dedi. Eril enerjilerle arası bozuk olanlarınız çok olabilir. Eğer aklınızdaki kişiler eril enerjiyse onlarla kavuşmak istiyor ama öyle de bir durum var. Sadece kafaları karışık. E, dişil enerji e, kendimi yaşamak istiyorum, anlıyor musun? Yani burada artık dişil enerji, zaten bunu hep görüyoruz açılımlarda. Artık dişil enerji, eril enerjinin aşağıdaki e, söylediği cümlelerle pek de ilgilenmiyor. Yani ne yapacaksan yap, eyleme geç dediği bir noktada.
Ee, kalbim sana hasret, gözlerim de, fakat itiraf et ki bir mukabele haldeyiz dedi dişil enerji. Yani sen de beni özlüyorsun, ben de seni özlüyorum ama ben kendimi yaşamak istiyorum. Bir müddet gerçekten artık bu kısır döngüye girmek istemiyorum. Kendimi geliştirmek istiyorum. Çünkü sen savaş açtın benim kalbime. Ben yara aldım. Çünkü ben seni çok sevmiştim diyor dişil enerji. Eril enerji de ben nasıl oldu bilmiyorum ama benim de içimde bir acı vardı ve duygularım infilak etti. Her şey açığa çıktı. Sen sende değilsin, ben de olduğum kadar e, deyip e, bir şekilde çaresizliğini dile getiriyor ve bu durum birazcık zamansızdı dediği de bir şey var aranızda. Peki eylem noktasında da tarot kartlarıma soracağım. Bir eyleme geçecek mi peki? Aklınızdaki kişiler bir eyleme geçecek mi? Sanki iki taraf da birbirini seviyor. Birbiriyle konuşmaya da ihtiyaçları var gibi de bir hissiyatım var. Eril enerji birazcık daha hani ben çaresizim sen e, dediği bir noktada aslında bir çare haldeyim fakat seni enterese etmiyor dediği bir noktada. Peki bakalım aklınızdaki kişiler bir adım atacak mı? Üç kart istiyorum. Evet, atıyorlar arkadaşlar. Gözünüz aydın. Kupa Prensi geldi burada. Ee, kesinlikle duygusal bir adım bekleyin. Çok büyük bir adım beklemeyin ama duygusal bir adım bekleyin. Ee, ya da atacakları adım sert olabilir, keskin olabilir, kararlı olabilir. Kılıç kralı var burada. Soğuk enerjiler birazcık ağır basıyor olabilir. Ama her ne olursa olsun burada içinde duygusallık barındıran bir mesele var. Yani burada aslında şöyle bir şey aldım. E, Tılsım sekizlisi çalışmaktan, çabalamaktan bahseder. E, bir çaba göstermek isteyen ve bununla ilgili ciddi bir karar almış olan, akıllı mantıklı bir yol izlemek isteyen bir kılıç kralı var. Ve muhtemelen de çaba göstermeye Kupa Prensi'yle ufak ufak adımlarla başlayacak gibi de görünüyor. Ben çok uzun bir zamanda olacağını zannetmiyorum. Kısa süreçte bu e, psikolojiden belki de çıkıp size ufak da olsa bir hamle yapacak olabilirler. Bunun duygusal bir adım olduğunu unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. E, açılım burada bitti. Umarım sizler için keyifli bir açılım olmuştur. Umarım buradan almanız gereken mesajlar benim aracılığımla sizlere ulaşmıştır. Ee, eğer uyumlandıysanız aldım kabul ettim diyebilirsiniz ama uyumlanmadıysanız uyum, uyumlanmadım evrene iade ediyorum diyebilirsiniz. Bu arada dışarıdaki gürültüden dolayı da hepinizden çok ama çok özür diliyorum. Ama bugün böyle e, bir açılım yapmak istedim. Hem bir Kaş hatırası olsun, hem sizi Yelda'yla tanıştırayım, hem de e, enerjileri okuyalım istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz e, beğen butonuna basmadan çıkmayın. Abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. E, bir de yorum bırakırsanız arkadaşlar çok mutlu olurum. E, kendinize çok iyi bakın. E, muhtemelen e, pazartesi günü artık evimde olacağım. Allah izin verirse. E, ondan sonra düzenli olarak açılımlara devam edeceğiz. Bugünlük bu kadar olsun. Kusuruma bakmayın. Hepinizi çok seviyorum ve hepinizi çok öpüyorum. Hoşça kalın. Bay bay.